Dünyadaki ilk oyun aslında oyun olsun diye yapılmadı. Videoyu oyunları seven arkadaşına göndermeyi unutma çünkü ilgi çekici bir hikaye. Fizikçi William Higinbotham çalıştığı laboratuvarın yıllık ziyaretçi etkinliği için bin dokuz yüz elli sekiz yılında kolları sıvadı. Sergilerin sıkıcı olduğunu düşünen Higinbotham, interaktif bir gösteriyle ziyaretçilerin ilgisini çekebileceğini düşündü. Esas amacıysa bilimsel çabalarının toplum için anlam taşıdığını göstermekti. Sadece birkaç saatte ortaya bir tenis oyunu çıkardı. Oyunun adı Tennis for Two oldu. Tenis oyunu çok sevildi. Oyun için uzun kuyruklar oluştu. İşte dünyanın ilk oyuncuları onlardı. Ertesi yıl Higinbotham oyunu geliştirdi. Yer çekimini simüle eden bir özellik bile ekledi. Böylece oyuncular Ay'da, Dünya'da ya da Jüpiter'de tenis oynayabiliyordu. İki yıl sonra Tennis for Two kullanımdan kaldırıldı. Bir süre unutuldu. Bazı patent davalarının ardından Higinbotham ilk video oyununu yapan kişi olarak bilinmeye başladı ve adını tarihe yazdırdı. Peki sizin oynadığınız ilk oyun hangisiydi? Gelin yorumlarda konuşalım.